Cats.
Ya. Ne yapacağım ben ya? Şu an. Ne yapıyoruz oğlum biz şimdi?
Hiç bilmiyorum ki, daha senaryo da gelmedik. Ha? Dünyası ya.
Ay bu ne ya? Hiç sevmem kedileri. Git.
İnsan olsam kesin sana çakardım biliyor musun? <laughs> Salaksın Cevfi sen ya. Vallahi salaksın ya. Daha bir kediyle bile sevişememişken bir insanla sevişmeye çalışıyorsun.
Deminden beri seni izliyorum. Senin derdinin ilacı bende.
Kimsenin bir şey demeyeceğine emin misin?
Kimsenin ruhu duymaz. İçeride seni bekliyor. Yarım saatin var.
Hoş geldin kocacığım.
Yine mi canlar vereceğiz? Deli usta. Dışarı. Hadi bakayım.
Oğlum sen de niye bağırdın ki?
Kadın maviydi Nuri, mavi. Kesin bir hastalığı vardı onun.
Ne hastalığı be abi? Russo, Katerina onun adı. Mavi olur onlar.
Atıyorsun. Sen beni saf zannettin.
Bir sus sen, bir sus. Hocam, hocam bu neticede karıya çakmamış.
Beni ilgilendirmez. Ev sahibi bir daha o balkonu açık bırakmaz. Devamlı müşterilerim var benim ya. Ta İran'dan gelenler var. Benim de zararım bir şekilde karşılanacak.
Bana bak lan sahte kedi benk. Bak sabahtan beri burada efendiliğimi bozmayayım diyorum, akıllı olayım diyorum. Beni çığırımdan çıkarma. Gerizekalı. Neymiş efendim, müşterileri varmış da zararı karşılanacakmış da. Sen kaç tane salak bulursun bunun gibi sokakta? He?
Hiç.
Hiç değil mi? Hiç. Ben de bununla arkadaşım diye beni de salak zannettin öyle mi?
Hayır hayır tabii ki. Hayır tabii ki.
Lan benim adım iki bela Nuri.
Hayır.
Çöz lan çabuk arkadaşımı. Öyle fazla atar göte batar.
Çabuk ol çabuk, kafana vururum ha. Lan şimdi git buradan. Bir daha gelirsen kalan canlarını da alırım senin ha. Siktir git.
Anca gidersin lan. Oh be. Ha?
Sana ne oluyor lan?
Şey yaptım.
Yürü hadi yürü. Zekalı. Geç otur lan şuraya.
Emredersin.
Oğlum senin kulağında parazit mi var dediklerimi duymuyorsun?
Bir kere benim bütün aşılarım tam. Eski sahibim buna çok dikkat ederdi.
Uyuz etme Jeffrey, beni uyuz etme. Hem diyorsun ki beni bulurlarsa ölürüm biterim. Hem de tanımadığın kedilerle bilmediğin evlere giriyorsun. Sokakta kaç tane kuyruğu kesik kedi var biliyor musun sen?
Kaç?
Bilmiyorum.
Tahminen.
Çoktur herhalde.
Ya sen öyle sorunca ben biliyorsundur diye düşündüm.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Geri zekalı.
Sen bayağı seviyorsun beni ha.
Oğlum salak salak konuşma. Benim karnım çok acıktı. Gel şurada artık martık bir şeyler bulalım ya. Ya. Şu patini indir, şu patini indir.
Merhaba, ben Konuşkan Jeffrey.
Cafer!
Efendim Nuri?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya bir application üzerinde çalışıyordum da.
Application ne la?
Tamam gitti gitti. Tamam gitti gitti. Tamam. Ha. Ben birkaç dilde komut alabiliyorum da şaşırdım bir an. Sen neden bu kadar heyecanlısın?
Heh, Sibel'le görüştüm demin.
Ne olmuş?
Oğlum iki mahalle ötede bir kadının elinde senin fotoğrafın geziyormuş. Seni arıyor.
Kadın mı?
Kadın!
Ama benim eski sahibim erkekti.
Oğlum sahibi seni bulana ödül veriyormuş ya. Şimdi Sibel bir ev ayarladı bize. Bir iki hafta orada kalacağız. Ama gitmeden önce... Sibel gelsene. Sibel seninle çiftleşmek istiyor. Bakir olmanın fena azdırmış.
Vallahi <laughs> siz öyle uygun gördüyseniz.
Hadi bakalım çakal.
Sibel, <laughs> gidelim mi? <sighs> Kedi canını seveyim.
Konuşacak hal mi bıraktın kızda?
<laughs> O da doğru. Tövbe tövbe, daha demin ikiziyle ya.
Ya kedidir kedi.
Nuri sen misin?
Şimdi kuyruğu diktik.